Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine E T S iki mod videosuyla daha beraberiz. Gördüğünüz gibi karşımızda B M W M dört var. Gayet güzel modifiyeli bir araç arkadaşlar. Modun linkini video açıklamasına bırakacağım her zamanki gibi. Zaten sadece bir jant seçimi yapabilirsiniz. Bir de aracın basıklığını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel bir mod. Modun yapımcılarını ben video açıklamasına bırakacağım. Haydi videoya geçelim beyler. İçini de göstereyim. Gayet şöyle. Sesi mükemmel bak. Sese bakar mısın ya? Sesine bittim. Güzel yani, bir tokluk veriyor böyle. Hmm. Niye bu kadar etrafta güneş var? Moddan dolayı değil mi? Aynen. Sesine iyi ayarlamışlar ama. Arkadaşlar bu tarz videolar, modlar çok gelecek kanala. Bir yandan da stok yapıyorum. Yakında işimize gücümüze başlayacağız inşallah. Hem kanal videosuz kalmasın, hem biz keyif aldığımız güzel modları çekelim. Hem de modları sizlere sunalım. Hani belki indi siteyi bilmeyeniniz olur ya da uğ-, aramak için uğraşmayın. Direkt video açıklamasındaki olan videodaki modun linkini bulursunuz zaten direkt. Yani. Oo, sıyırdık. Ronaldo sesi çok güzel ya. Kornamız yok. Yapacak bir şey de yok. Ray, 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 ray. Ben Assetto Corsa'da da bu modu çok se- yapma, bunu yapma, yapma. Ulan iyi şey. Yalnız araba savrulmuyor beyler. Gayet güzel yani. Yapanın ellerine kollarına sağlık. Oy. Vurmamam lazım da vurduk. O zaman hadi başlayalım makasa gençler. Çat. Çat, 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 çat. Çat, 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 çat. Vay vay vay. Çok fazla da gaza gelmeyelim değil mi?
Hmm. Hmm. Bizle birlikte etkinliklerde yer almak istiyorsanız arkadaşlar Discord sunucuma gelip kayıt olmanız gerekiyor. Oradan zaten bildirimini yapıyoruz genelde etkinlik olduğu zamanlar. Assetto Corsa'da, Euro Truck'ta yani. Kaç vites oğlum bu lan? Bu arada yüksek beygirlisini almadım. Bu iki tane beygir var bunda. Düşük beygirlisini aldım da bu da uçuyor yani. Baksana. Sürttü. Biraz basık ya. Yokuş aşağı indik, sürttü. Uuu. İğne deliydi. İğne iğne. Harbi diyorum iğne deliydi. Aha yere sürttü. Arkadaşlar eee E T S iki'de konvoy videoları da geliyor. Siz de bizle birlikte konvoylarda yer almak istiyorsanız dediğim gibi Discord sunucuma kaydolmalısınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <clears throat> bin abonede çekilişimiz var. Şehire girdik, Prag'a girdik. Kükreme sesine baksana ya. Buradan nereye gidiyoruz? Otobana çıkartacak mı bizi bu yol bakalım. Çıkarır herhalde. Sakin ol şampiyon. Araba harbiden güzel ama ya. Sesi falan bayağı beni mest etti yani. Diğerlerine göre gayet güzel. Ya indirilip oynanabilecek bir mod. Zevk alınır yani. Bak savrulma falan da yapmıyor gördüğünüz gibi. Assetto'da aldığınız estetik yani. Hani şey. Oturakta da otobana da yapışıyor. Aynalar da çalışıyor. Daha ne olsun ki?
Hızlı gidin. Hızlı gidince biraz manevra zorlaşıyor sadece o yani. Tespihim nerede? Heh. Oy, çat. Çat. Ay! Lan vurmamam yerdi ya. Vurmamam gerekiyordu orada. Oo, polise makas attım. Harbi diyorum attım lan. Vallahi. Abi polise bile makas attık ya. Böyle bir şey var mı? Arkadaşlar videoma like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. İstediğiniz bir mod varsa video açıklamasında belirtin. Assetto'da da olabilir, E T S'de de olabilir. Kesinlikle belirtin yani video açıklamasında. Rica ediyorum sizden. Araba iyi yalnız, ciğerli yani ha. Baksana ha, tünele giriyoruz. Bak şimdi. Şimdi şimdi beşten dörde atacağım. Bak şimdi. Gördün mü? Harbi süper ya. Mod gerçekten güzelmiş ha. Beyler. Nasıl motor arızası lan? Da, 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 da. Rengi de güzel ha. Aha. Yapıştır. Kamyoncu dayı. Aha radardan geçtik. Vallahi geçtik.
Sesi güzel ya. Yani fena değil yani, anladın mı? Hani tatmin ediyor. Otobanda basıyoruz işte. Güzel güzel. Arkadaşlar modu kesinlikle indirip oynayın. Yani bir defalığına olsa bile indirip E T S'de şu sesi, şu oyunun, bu arabanın şu orijinalliğini almanız lazım yani. Kesinlikle indirip oynamalısınız beyler. Benim bayağı bir hoşuma gitti yani. Ne yalan söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Modun linkini video açıklamasında bulacaksınız. Discord sunucuma kesinlikle kaydolun. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edin. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.